Merhaba arkadaşlar, ben G K Game Brothers'tan Gurur. Bugün sizlere Steel Series'in oyuncu klavyesi Apex'i tanıtacağız. Ee, açıkçası bu bizim de ilk kutu açılışımız olacak. Umarım üstesinden geliriz. Kutuyu açmadan önce çok kısa özelliklerinden bahsedeceğim size. Kutunun üstünden göstererek. Ee, burada on altı nokta sekiz milyon renge sahip olduğunu söylüyor. Açıkçası biraz komik bir rakam ama tonları falan hesaba katarak zannediyorum bu rakama ulaştılar. Onun dışında beş farklı bölgesini, e, farklı şekilde renklendirebiliyorsunuz. Bu bölgeler nereler? Şurada renkli olarak göstermiş. Ben de sizin elimle göstereceğim. Sarı olan kısım, yani makro tuşları ayrı bir renk yapabiliyorsunuz. Klavye olan kısım harfler ve space'i kapsayan şekilde Enter'a kadar renklendirebiliyorsunuz farklı şekilde. Yukarıda F tuşları ve makro tuşları yine farklı şekilde renklendiriyorsunuz. Numlock ve yön tuşları ve Steel Series farklı renklendirebiliyorsunuz. Kaç oldu? bir, iki, üç, dört, beş. beş farklı renkte, e, klavyenizi istediğiniz renklere bürüyebiliyorsunuz. Bunun dışında, e, bu klavyede bahsetmem gereken sizlere flat olması. Yani diğer klavyelerden biraz daha yapışık. Flat dediğimiz şekilde yapışık şekilde klavye dizayn etmişler. Çok da güzel olmuş gibi gözüküyor. Beraber bakacağız şimdi. Kutumuzu açalım. Neresini açalım? Buradan gördüğünüz gibi ilk defa açıyoruz. Evet. Heyecanlıyız. Simsiyah. İçinde bir şey var mı bakalım? Hiçbir şey yok. Sizlerin gör-, daha iyi görmeniz için şu şekilde açayım. Evet. Gördüğünüz gibi siyah bir kutunun içinde direkt klavyemiz karşımıza geliyor. Bakalım klavyemiz kutunun içinden başka neler çıkacak. Evet. İki parça bir şey daha çıktı. Bakacağız nelermiş. Başka bir şey gözükmüyor. Şunu da koyalım kenara. Şu şekilde dursun. Evet. Şimdi klavyeden önce bakalım burada neler varmış. Quick Start Guide, e, hızlı baş-, başlama rehberi. Hemen sizin için açıyorum.
Ah, içinden bir de sticker çıktı. Yapıştırmak isteyenler olursa güzel bir sticker. Ee, bunda neden bahsediyor? Klavyeyi nasıl takacağınız, işte bölümleri farklı dillerde yazmışlar. Ee, İspanyolca. Bakalım Türkçe koymuşlar mı? Pek zannetmiyorum. Çünkü bizim Türkler kullanma kılavuzu kullanmadığı için. Bakıyoruz. Herhangi Çince bile var. Korece falan var herhalde. Farklı farklı. Ama ben Türkçe göremedim. Tabii ki İngilizce. Evet. Bu bu kadar. Bunun dışında zannediyorum bunlar ayaklık gibi bir şey. Altında yüksekliği ayarlamak için birazdan bakacağız. Şöyle biraz daha yakınlaştırırsam şu şekilde iki farklı kauçuk. Evet, yanılmıyorsam kauçuk şekilde ayak tarzında bir şey. Şimdi klavyemize gelelim. Poşetini çıkartıyoruz. Bakıyorum. İlk başta sizin için bir göz atıyorum. Şurada iki tane U S B girişi gözüme çarpıyor. Bunu güzel düşünmüşler. Ee, çoğu zaman U S B yetmiyor bize kasalarımızda. Onun dışında burada markası, modeli yazıyor. Evet. U S B kablosu. Gerçekten e, kablo zaten Razer'da da olduğu gibi böyle sarmalı güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Onun dışında klavyemiz bu. Evet. Bunun dışında atladığım bir özellik var mı diye bakacağım. Evet arkadaşlar. Tepkime süresi bir milisaniye olduğu yazıyor. Ee, bunun dışında bölge ışıklandırmadan bahsettim. Ee, medya kontrol tuşları. Medya kontrol tuşları nerede? Evet. Burada. Bu medya kontrol tuşlarıyla izlediğiniz videoları ya da müzik dinliyorsanız onu kısma bildiğiniz medya tuşları. Onun dışında var mı diye bir şey bakıyorum. Makro tuşları oldukça fazla zaten gördüğünüz gibi F'lerin üstünde ve bu tarafında. Ee, bunun dışında evet. Genelde bildiğiniz şeyler. Başka da zaten bir şey yok. SteelSeries bu şekilde. Evet, şunlara bakalım. Ne işe yarıyorlarmış? Bunları görmek istiyorum. Sizinle de paylaşmak istiyorum. Zannediyorum şurada size şöyle göstereyim. İki tane kauçuk yer var ve burada evet çıkartmak için hafif şey yapmışlar. Bakalım elimizle çıkartabilecek miyiz? Evet, çıkıyor. Bunlar da aynı diğerleri gibi kauçuk şu şekilde ama daha ince. Şimdi takacaklarımız daha kalın. Klavyenin üstünü biraz daha yükseltmek istiyorsanız bunları kullanabilirsiniz. Şimdi size takacağım bu eskisi ve göstereceğim nasıl durduğunu. Evet. Biraz daha gördüğünüz gibi şu kısmı biraz daha yüksek. Açıkçası ben böyle tercih ediyorum. Böyle alıştığım için. Bakalım.
Gayet hoş gözüküyor. Şundan bahsedebilirim. Tuşa bastığınızda çok fazla ses çıkarmıyor ve çok e, naif bir duygu var bastığınızda. Hafif yani. Çok güzel bir hissiyatı var. Gerçekten önerebileceğim bir klavye. Birazdan sizler için e, bu klavyeyi takıp farklı ışıklarını da göstereceğim. Bu videoya ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, şu anda klavyemizi bilgisayarımıza bağladık. Sizinle beraber e, SteelSeries Engine programını kullanarak renklendirme işlemini yapacağız. Öncelikle şu jelatinlerimizden bir kurtulalım. Şuradan hemen alıyorum. Evet. Şimdi bunlardan da kurtulduktan sonra renklendirme aşamasına geçebiliriz. Öncelikle sol taraftaki makro tuşlarımızı kırmızı yapalım. Gördüğünüz gibi güzel bir şekilde kırmızı rengini aldı. Şimdi harf kısmımızı mavi yapalım mesela. Evet, gayet hoş gözüküyor sizlerin de gördüğünüz gibi. Şimdi üçüncü kısmımıza geçelim. F ve makro tuşları. Bunları da sarı yapabiliriz. Evet, gayet hoş bir görüntü aldı. Şimdi e, bu kısımda da yön tuşlarımız var. Bunları da e, yeşil yapalım. Gördüğünüz gibi e, şu anda yön tuşları numlock bir, iki, üç ve dört bölümüne oluştu. En son SteelSeries bölümümüz kaldı. Burayı da beyaz yapalım. Parlak bir şekilde gözüksün. Evet. Gördüğünüz gibi beyaz oldu. Toplam beş bölümden oluştu. Ee, bu beş bölümünde farklı farklı renklendirebiliyorsunuz. Değinmek istediğim bir konu daha var. SteelSeries e, yazısının rengi ne olursa arkadaşlar, şu yanda gördüğünüz, şimdi göstereceğim size, L E D var. Gördüğünüz gibi bu yanında ve bu tarafında. SteelSeries'i ne renk yaparsak burası bu rengi alıyor. Mesela hemen sizin gözünüzde değiştirelim. SteelSeries'i şimdi zıt bir renk yapalım. Kırmızı yapalım mesela. Gördüğünüz gibi burası da kırmızı oldu. Burası da kırmızı oldu. Ee, bu renklendirme işinde gerçekten güzel bir e, adım atmışlar. Bizim çok hoşumuza gitti. Umarım siz de beğenirsiniz. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Ee, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.